Kırşehir Uzunali Uşak Köyü'nden herkese selam ve sevgiler. Bugün 5 Mart 2023. Burada Nisan 2022'de yapmış olduğumuz kalem ağaçların budamasını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada kaç tane kalem taktı? Önce onu bir sayalım. Dur şimdi alalım da rahat sayalım. Hem de rahat çalışalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane kalem takmışız arkadaşlar. 9 kalemin 9'u da çok güzel tutmuş. Burada şöyle kallusla bir gösterirse, hatta MS tarımında daha boyası duruyor da. Aşılarımızın hepsi, kalemlerimiz tutmuş. Tek eksiğimiz bizim burada bağlamada eksik olmuş. O da kolay değil arkadaşlar. Çünkü bahçe sahibi yurt dışında. Burada gelip gidip bakmak da ancak uzaktan o kadar oluyor. Yani şu kalem hemen hemen bilek kadar olmak üzere. Bu sene bura tamamen dilek gibi olur. Şimdi burada kallus tamamen çevrelemiş durumda. İşte fazla kalemin amacı burada bu. Şimdi bu kalemlerimiz komple, hele iki tane kalemimiz çok sağa sola dağılmış. Biz bunları tamamen çıkartacağız. Şöyle alacağız bakın. Şuradan uçlarını alacağım. Bu kalemi eğer tamamen keserseniz dipten olmaz. Uçtan alacağız mecburen. Şimdi bu kalemimiz de yatmış böyle. Alalım. Önce önümüzü aça aça. Şimdi ağaçlar kuvvetli olduğu için arkadaşlar sağa sola ister istemez iyice bağlayamayınca da, hani bazı arkadaşlarımız diyor ya, ya ağaçları taştan yani yukarıdan bağlayacaksınız. Hadi buyurun bunu bağlayabilin yukarıdan arkadaşlar. Nasıl bağlayacaksanız. Öyle bu iş görüldüğü gibi basit değil. Bunu bağlamak, sürekli takip etmek kolay olmuyor arkadaşlar. Bu ekranda yazmak gibi olmuyor. Çünkü ben yıllarca hayatım ceviz bahçelerinde geçti ve hala da geçiyor. Ondan dolayı en kolay iş hangisi ise onu yapmak zorundasınız. Yoksa bugün şöyle düşünün. Bir ağaca buradaki 18-9 kalem takmışız. Kollara taksaydık biz bunu en az 15 tane kalem olurdu. 15-16 belki daha fazlaydı. Ama o zaman ne olurdu? Sen kazanırdın ama sonucu bakması nasıl olacak arkadaşlar? Öyle görüldüğü gibi bakılmıyor.
Şimdi bakmak öyle basit değil. Ondan dolayı da profesyonel yapabiliyorsanız ağacın da gövdesi uygunsa, kollar da uygun değilse gövdeye yapmak daha basit ve daha mantıklı. Şimdi buradaki kalemimize şu buna yara yapmış. Buradan alalım. Bunu burada gözden tekrar bu tarafa çıkar. Böyle rahat da çalışır. Çünkü ucu kırılmış. Burada şu kalemimizden çıkan diğer sürgünümüz. Şuradan çekeriz herhalde. Tamam. Onu da oradan çıkardık. Bunu da bir şuradan alalım. Yavaş yavaş ağacımız meydana çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu buradaki dalımızın üzerine gelmiş. Burada bir işe yaramayacak. Bunu da yine buradan alıyoruz. Çünkü üst tarafı da sağlıklı değil. Çıkaralım. Yavaş yavaş ağacımız kendini gösterdi arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Doğru bağlama şekli bu. Bakın. Her sürgünü bir tanesine bağladıkları için bakın bunlar düzgün gitmiş. Ama hepsini toplu bağlayanlar hiçbirisi düzgün değil. Ağaçlarımız yavaş yavaş şeklini almaya başladı. Şöyle kalemlerin diplerini bir gösterirse kameramanımız. Şimdiki buradaki hatalar. Kalemler birbirine girince yara yapmaya başlamış arkadaşlar. Kalemlerimizin hepsinin dipleri 10 numara 5 yıldız kallus oluşturmuş. Şimdi üstlerini de alalım. Sizlere nasip olursa yazın bu tarafa yolumuz düştüğü zaman tekrardan paylaşım yapacağım. Şuradan da liderimizi alalım. Ondan kaç olur. Bu zaten bunu şey yapamazsınız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Modifiye lider şeklinde bu diyemezsiniz. Bu komple tarzında olacak.
Bunlar bu büyük ağaçlarda modifiye lider olmaz. Goble. Şuradan aldık mı? Burada atıyorum 9 tane kalem varsa seneye bunun 5'i kalır arkadaşlar. 6 kalmaz. 4 veya 5 tanesinden devam ederiz. Budamamız bu şekilde oldu. Tamamladık. Şöyle bir kallusunu sizlere tekrar bir göstereyim. Bu işin en güzel yanı arkadaşlar, yaptığın işteki başarı. Burada büyük ağaç aşı tutmaz diyen arkadaşlarımız büyük ağaç aşı böyle tutar. Kallus. Bu çok kalem takmanın esprisi bu. Bakın burada tamamen kaynamış. Bu içe doğru devam ediyor ve büyüyor. Aynısı bu tarafta şöyle bir gösterelim. Buradaki toprak dursun arkadaşlar. Toprağın hiçbir zararı yok. Toprağı almayın. Mis gibi kallusun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bak, komple tamamen kalemlerimiz tamamen sıfıra sıfır aşılarımızda. Şöyle daha rahat görürsünler. Kalemlerimiz. Biz burada çok kalem taktık diyen arkadaşlar, işte çok kalem takmanın mantığı bu. Umarım sizlere videomuzda yardımcı olabilmişizdir. MS Tarım olarak profesyonel ekibimizle ceviz aşı, budama, bahçe kurulumu, teknik destek hizmeti veriyoruz. Telefon numaram 0538 518 32 86. Web sitemiz, e-ticaret sitemiz mstarim.com. Buradan da her türlü aşı ve budama malzemelerini temin edebilirsiniz. Kredi kartı, hesabı EFT olarak da alabilirsiniz. Kredi kartına taksit olanağımız var. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.